Herkese merhabalar. Ben Doktor Şakir Arıman. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Tıp Fakültesi 2021 mezunuyum. Öncelikle herkese çok geçmiş olsun. Çok zor ve yorucu bir süreci geride bıraktık. İnşallah herkesin gönlünce geçmiştir. Ben son Eylül TUS sınavında temelde 26, klinikte 39. oldum. Ben bu sınava Tustime ile hazırlandım. 5. sınıfta derslerle birlikte çalışmaya başladım. O yoğun sınav temposunda dersleri hiç aksatmadan dinlemeye çalıştım. Hafta içi tekrarlarını çok düzenli olmasa da internliğe başlamadan bitirdim. 6. sınıfta dersleri hızlandırılmış bir şekilde tekrar dinledim. Hafta içi olan soru çözümlerinin hepsine katıldım ve oldukça fayda gördüm. Son sene dershanenin denemelerinin hepsine girdim. Ekstra pek bir deneme çözemedim. Okul bittikten sonra ise Temmuz ayında klinik ağırlıklı çalışıp çözdüğüm soru bankalarını tekrar ettim ve eksiklerimi tamamladım. Son Ağustos ayında ise sadece temel bilimlere çalıştım. Bu süreçte kullandığım soru bankaları, denemeler veya kitapların hepsi TUSTime'ın kaynaklarıydı. Kitaplar oldukça güncel ve yeterliydi. Ekstra bir kaynak alma ihtiyacı hissetmedim açıkçası. Dürüst olmak gerekirse de ben bu dershaneye kaydolurken tek kriterim online eğitim olmasıydı. Ama zaman ilerledikçe ne kadar doğru bir karar verdiğimi fark ettim. Perifer bir fakülte olmamıza rağmen hiçbir kursiyerinden bizi ayırmadan güvenip inanan ve aynı imkanları bize de sunan dershaneme teşekkürü bir borç bilirim bu yüzden. Son olarak meslektaşlarıma şunu söylemek isterim. Bu süreç bence sadece sabır işi. Sabredip çalışan her derviş elbet bir gün muradına erecektir. Bu ya çok soru çözerek olacak ya da çok tekrar atarak. Çalışma metodu kişiden kişiye elbet farklılık gösterecek. Burada önemli olan en verimli programı yapıp pes etmeden çalışmayı başarmak olmalı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sürçülisan ettiysem affola. Sağlıcakla kalın. Kolaylıklar dilerim.